Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft parasız nasıl indirilir onu göstereceğim. Bak ben indirdim arkadaşlar. Bu şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Zaten çoğunu biliyorlar aramızdaki arkadaşlar. Evet. İlk başta giriyoruz Google'ımıza. Tamam arkadaşlar. Şuraya yazıyoruz. Minecraft APK. Buna basın arkadaşlar. Ben de çıkıyordu arkadaşlar. Ama siz Minecraft APK'nın ilk başta çıkar en başta arkadaşlar bu. Tamam. Ondan sonra buna basın arkadaşlar. Evet. Şimdi birazdan devam et diyecek. Bizi oyun etmeydi arkadaşlar. Devam etmeydi arkadaşlar. Ben onu bilmiyorum. Sonra indir diyorsunuz. Ondan sonra bu siteden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tamam arkadaşlar, ben buradan çıktım. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan şunun üstüne tıklayıp bana indir dediğinizde size şöyle bir şey çıkacak. Sonra tamam deyin ve size indiriliyor. Hadi indirildiğinde ben size açarım. 140 MB. Arkadaşlar sizin indirilenlerinizde olacak bu. Sonra bu dosya yüklendiğinde siz onun üstüne basacaksınız. Ve orada birazcık beklediğinizde yükle tuşu çıkacak. Ona basacaksınız. Ondan sonra Minecraft'ınız indirilmeye başlayacak arkadaşlar. Ben indirmiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüntüyü şöyle. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.